Arkadaşlar merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. İsme kazımaya devam ediyoruz. Bugün 3 tane her yönden, 2 tane mega altın, birer tane milyonerler altın gol, bir tane de 1 milyar ödül yağmuru kazıyacağız. Kazımaya başlayalım. Arkadaşlar bu arada kart isteğinde bulunuyoruz. Ben daha çok videolarımıza bakıp kart isteğinde bulunmayan arkadaşlardan <clears throat> rica ediyorum. Kart isteğinde bulunun. Bu iş şans arkadaşlar. Denk gelirse çıkartacağız. İlk arkadaşımız Yunus Emre. Ankara'dan milyonerler istemiş bizden. Herkese bol şanslar. 5, 12, 19, 8 ve 31. 11, 28, 25, 10, 41, 40, 43, 36, 20, 9, 39, 47, 4, 1, 17. İlk kartımız boş arkadaşlar, Milyonerler Kulübü. İkinci kartımız Asuman Kaya arkadaşımıza altın gol kazıyoruz. 4'e 7. 3'e 6. 5'e 6. 6'ya 7. 6'ya 8. 2'ye 5 ve 3'e 5. Bu altın golden de komple gol yedik. Zeynep Kaplı arkadaşımıza mega altın kazıyoruz. 12, 22, 2, 16, 29 ve 20. 17, 9, 24, 4, 28, 27, 16. Evet, 16'mız 100 TL. 16'dan 100 TL ikramiyemiz var. 11, 6, 3, 30, 25, 23, 10, 7, 14, 18, 8, 21, 19. 16'dan 100 TL çıktı. Bonuslara bakalım. Atnalı, kolye, saat ve kasa. Buradan 100 TL ikramiyemiz var. Tarık Coşkun arkadaşımıza mega altın kazıyoruz. 26, 3, 27, 25, 4 ve 9. 6, 20, 16, 20, 20 gelseydi iki tane 20'miz vardı. 30, 28, 12, 5, 23, 19, 7, 1, 21, 22, 2, 4, 15, 8, 10 ve 13. Rakamlardan yok. Bonuslara bakalım. Yıldız, yüzük, elmas ve uçak. Bu mega altınımız boş. Gıyasettin Otlubel. Arkadaşımıza her yönden kazıyoruz. Nar, yonca, tren. Tren, taç ve taç. Yonca, anahtar ve taç. Bu kartımız boş arkadaşlar. Teşekkür ediyoruz arkadaşımıza. Gönül gözü arkadaşımıza her yönden kazıyoruz. Anahtar, yat, yat. Tavşan, tavşan. Tavşan, nar. Anahtar, balon. Bu kartımız da boş arkadaşlar.
Sebiha Elgin arkadaşımıza her yönden kazıyoruz. Kart, tren, çuval. Kart, atnalı, pasta. Atnalı, atnalı, çuval. Bir atnalı daha olsaydı evet, bir sıra tutturmuştuk. Bu kartımız da boş arkadaşlar. En son kartımıza geçiyoruz. Tuğra Akgül, Cengiz Naci Keskinkaya. Arkadaşımıza 1 milyar ödül yağmuru kazıyoruz. 42, 17, 45, 34, 33, 12, 40, 39, 35, 41, 2, 1, 44, 18, 10. Birer rakam yandan bayağı gittik. 3, 15, 14, 7, 27, 28, 31, 21, 4, 8, 6, 29, 46, 5, 32. Rakamlardan yok arkadaşlar. Bonuslar araba, <clears throat> uçak, yat ve yüzük. 750 TL'lik kart kazıdık bugün arkadaşlar. 750'lik karta karşılık sadece Mega'dan 16'dan 100 TL bulduk. 650 TL bugün zararımız var. Arkadaşlar kart isteğinde bulunmaktan çekinmeyelim. Videoma baktığınız için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.